Şimdi Gaziantep'e gidiyor ve Özdemir kardeşlere konuk oluyoruz.
Burası Gaziantep'in Nizip ilçesinde faaliyet gösteren Özdemir Kardeşler Zeytinyağı Fabrikası ve Fıstık Kavlama Tesisi.
Biz 2018 yılında Kırsal Kalkınma Projesi'nden hibe aldık. %50 hibeli projemiz onaylandı. Bu işe 2018 yılında girdik. Girme maksadımız bu işletmelerin ürünümüzün kalitesini artırmasına çok faydası var. İşletme sayısı ne kadar çok olursa bizim ürünümüz daha kaliteli oluyor. Ambarda bekleme yapmıyor, çuvalda bekleme yapmıyor. Yani nasıl diyorum, beklenmiş ürünle beklenmemiş anında işlenmiş ürünün arasında kalite farkı oluşuyor. O da bizim müstahsil olduğumuzdan da belli, yıllardan belli duyduğumuz bir özlemden dolayı, devletin de bize bu imkanı sağlamasından dolayı bu işe başvurduk. O da bizi bugünlere getirdi. Memnunuz. Benim hedefim, sloganım yeni nesil zeytincilik. Yani ben kendime göre bir hedef koymuşum. Bu yeni nesil. Üretimde, pazarlamada yeni nesil paketleme yapmam lazım benim. Bunu kendime hedef koymuşum. Burada benim inşaat maliyetimin artması da ondan dolayı oldu. Normalde ben bunu daha küçük bir yerde yapardım. Ama ben bunu paketleyip 5'lik, 10'luk, 16'lık, 2'lik, 1'lik Anadolu'ya satmak istiyorum. Bu müesseseyi kurma sebebimin %99'u o. Geçen yıl bir Hollanda'ya bir başvurduk. Bir numune diyelim, biz onu gönderdik. Bu yıl da yine Hollanda'da bir bu gıda ile ilgili bir şahısla, arkadaşla görüşüyoruz. Yani benim hedefim kendi bölgemin zeytinini Türkiye'de, bu ilk hedefim Türkiye'de tüketiciye ulaştırmak, pazarlamak. Bizim sıkıntımız verilen destekler bizi cesaretlendiriyor, paketlemeye de veriyorlar. Bizim sıkıntımız pazarlama sıkıntısı.